Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhabalar. Bugün eksik rekabet piyasanın ikincisinden, yani monopolcü rekabet piyasasından bahsedeceğim. Ama monopolü bildiğinizi varsayarak öyle çok fazla firma gelirlerini vesaire anlatmayacağım. Sadece çok hızlı, çok kısa bir monopolcü rekabet piyasası konu anlatımı olacak. Ben anlatıma geçerken siz de anladınız onu. Peki, monopolcü rekabet ya da tekelci rekabet, bu bir tamlama. Dolayısıyla bölemezsiniz. Yani monopolcü derseniz monopolü, tekeli anlarım. Rekabet ya da rekabetçi derseniz tam rekabeti anlarım. Bana monopolcü rekabet piyasasından bahsetmek istiyorsanız monopolcü rekabet ya da tekelci rekabet diye vurgulamanız gerekir. Haberiniz olsun. Buradan çoğunlukla sayısal bir soru beklemem. Buradan sözel bir şeyler sorarlar. Sayısal sorarlarsa da ne ala, çünkü işlem, işlemler monopolün aynısı. Monopolcü rekabet piyasası bin dokuz yüz otuzlu yılların başında Robinson ve Chamberlain tarafından literatüre eklenmiş bir piyasadır. Çok sayıda alıcı ve satıcının karşı karşıya geldiği, bakın bu önemli bir nokta. Çok sayıda alıcı ve satıcının karşı karşıya geldiği bu piyasada satılan mallar kesin olarak farklılaştırılmıştır dostlar. En önemli ayrım bu. Yani bu piyasanın alameti farikası nedir dersiniz? Farklılaştırılmış heterojen mal satılmasıdır. Piyasaya giriş çıkışın kolay olduğu bu eksik rekabet türünde firmalar birbirlerinin yakın ikamesi olan mallar satarlar. Ancak firmaların aldıkları kararlarda birbirlerinden etkilenmedikleri kabul edilir. Monopolcü rekabette firmaların tümü bir araya geldiğinde ürün grubu, tam rekabette olsaydı endüstri, burada ürün grubu kavramı karşımıza çıkar ve algılanan talep eğrisi söz konusu olur. Yani soruda ürün grubu ya da algılanan talep eğrisi gibi ifadeler varsa bu piyasa monopolcü rekabettir, haberiniz olsun. Tekelci rekabette, monopolcü rekabetin diğer ismi, firmalar kısa dönemde normal üstü karlar, uzun dönemde ise normal karlar ile çalışırlar. Yine denge koşulu marjinal gelirin marjinal maliyete eşit olmasıdır. Peki monopolcü rekabet piyasasında firma gelirleri nasıl diye soracak olursanız, hani belki siz sormazsınız da ben anlatayım diye araya girdim. Değerli arkadaşlar, monopolcü rekabette toplam hasıla ters U biçimindedir. Ortalama gelir ortalama hasıla talebe eşittir. Marjinal gelir ortalama hasılayı ikiye böler. Yani kısacası görünüş olarak monopolün aynısıdır. Sadece ne fark vardır? Şimdi monopol yakın ikamesi olmayan mallar sattığı için esnekliği daha az, talep daha dik. E, monopolcü rekabet yakın ikamesi olan mallar sattığı için esnekliği daha fazladır. Yani bir esneklik karşılaştırması yaparak başlamak gerekirse, bakın şöyle bir ifadede bulunabilirim size.
Şurada size bir esneklik karşılaştırması yapayım. Tabii ki de bu her zaman doğrudur ama bakın burada fiyat, burada miktar var. Çizdiğim üç tane talep grafiği olsun. Birincisini şöyle gösterelim. Buna D bir diyeceğim. İkincisini yeşille göstereyim. Buna D iki diyeceğim. Üçüncüsünü de kırmızıyla göstereyim. Buna da D üç diyeceğim. Yani üçüncü talep. Kırmızıyla gösterdiğim D üç, yeşille gösterdiğim D iki ve siyahla gösterdiğim talep de D bir olsun. Bunların üç piyasaya ait olduğu biliniyormuş. Soru uyduruyorum size. Tam rekabet, monopolcu rekabet ve monopol. Hangisi hangisinindir? Şimdi bakın. Esnekliği en az olan D üç değil mi? Evet, D üçün esnekliği en az. O zaman esnekliği en az olan bu D üç kime aittir biliyor musunuz? Monopole, yani tekele aittir. Peki esnekliği en fazla olan D bir kime aittir? D bir tam rekabet endüstrisine aittir. Bir firmadan bahsetmiyorum, endüstriden bahsediyorum. E bu durumda esnekliği ikisinin arasında olan D iki de kime aittir? D iki de monopolcu rekabete, yani tekelci rekabete aittir. E o zaman sadece tekelci rekabeti düşünecek olsak. Şöyle alalım. Tekelci rekabetin, niye böyle yaptığımı bilmiyorum. Böyle yapmayayım. Şöyle siyahla yapayım. Heh. Şimdi bakın. Monopolcu rekabetin talebinin bu olduğunu ve ortalama gelire eşit olduğunu kabul edelim. Uygun mu? Uygun. Burada Q var, burada P var. Peki hoca marjinal gelir nerede? E, marjinal gelir de şu maviyle çizdiğim yerde. Ve marjinal gelir yine ortalama geliri iki eşit parçaya bölmüş mü? Bölmüş. Marjinal gelir elde etmek yine aynı yöntemlerle mi? Evet, yine aynı yöntemlerle. Nokta. Bakın bu kadar. Tamam. Ha, şimdi gelin biz bu durumu monopolcu rekabette kısa dönem firma dengesi haline getirelim. Şimdi kısa dönemde aksi belirtilmedikçe monopolcu rekabetçi firma normal üstü karlar elde etmiyor mu? Evet, normal üstü karlar elde ediyor. Bunun neden olduğunu birazdan anlatacağım. O zaman ben buraya bir tane M C eklerim. Şu kırmızıyla gösterdiğimde benim neyim olsun? Marjinal maliyetim olsun. Marjinal maliyetle marjinal gelir nerede birbirine eşit? Dikkat, A noktasında birbirine eşit. İşte bu monopolcü rekabetin denge noktasıdır. Bitti. Bu denge noktasında üretilen mal miktarı kaç tanedir? Miktara düştüm. Q A kadar mal üretilir. Peki monopolcu rekabetçi bir firma malını ne kadara satar? Talebe bir dikme çıktım B noktasına. İşte şu da satış fiyatıdır. Yine marjinal maliyet. Burada monopolcu rekabetçi de bir Rant elde eder mi? Eder. Bitti. Ha, şu an için denge A'da malın fiyatı P ama karlılık durumu yok. Karlılık durumunu bulmak için ne yapmalıyız? Bu grafiğe bir de ortalama toplam maliyet eklemeliyiz. Ortalama toplam maliyet grafiği gelir. M C tarafından minimum olduğu noktada kesilir ve döner devam eder. E ben Q A kadar mal üretmiyor muyum? A noktasında dengeye değil miyim? O zaman Q A'dan A T C'ye bir dikme çıkın ve bulduğunuz şu nokta sizin ortalama toplam maliyetiniz. Fiyat ortalama toplam maliyetten büyük mü? Büyük. E bu ne demektir? Normal üstü karlar elde edilir. Ne kadar? Yeşille taradığım bölgenin alanı kadar normal üstü karlar söz konusudur. İşte bu grafik monopolcu rekabette kısa dönem firma dengesiydi. Döndük. Bir de uzun dönem dengesini gösterelim. Uzun dönemde durum ne? Bunu anlatmaya çalışalım. Bakınız bu defa da burada yine fiyat var. Yine miktar var. Tamam. Talebimizi grafiğimize ekledik. Amenna. Bu bizim talebimiz ki talebimiz aynı zamanda neye eşit? Ortalama gelire eşit. Marjinal gelir. E, marjinal gelir dediğimiz kısımda bu ortalama geliri iki eşit parçaya bölen şu çizim değil mi? Evet hoca. O da M R'miz. Tamam. M R'yi de gösterdik. Burası iki eşit parçaya bölündü mü? Evet bölündü. M C nerede? M C'mizde bakınız her zaman <laughs> olduğu yerde. Bu da bizim marjinal maliyetimiz. Tamam. E, M C M R'ye nerede eşit? Dikkat, A noktasında eşit. Bu firma Q A kadar mal ürettiğinde dengede mi? Evet. Malının satış fiyatı nedir dersen talebe bir dikme çıkarsınız. Şuradaki B noktasından monopolcu rekabetçi firmanın satış fiyatını bulursunuz. Tamam. Ama karlılık durumu şu an bilemiyorum. Karlılık durumunu bulabilmek için ne yapmalıyım? Efendim? Bir ortalama toplam maliyet çizmeliyim. E, uzun dönemde ben monopolcu rekabetçi firmanın normal karla çalışması gerektiğini biliyor muyum? Normal kar demek fiyatın ortalama toplam maliyete eşit olması demek değil mi? O zaman Q A'dan şu B noktasında geç, B noktasından geçecek bir A T C çizdim. A T C'yi M C minimumunda kesti ve A T C dönüp devam etti. İşte B noktasında fiyat aynı zamanda neye eşit oldu? Ortalama toplam maliyete eşit oldu. Bu da uzun dönem dengesi demektir. Peki değerli dostlar, bunları zaten monopolde uzun uzun anlatmıştım. Sadece farklılığı yukarıda esneklik farklı olarak da sizi, size dile getirdim. Peki bu monopol rekabet piyasasına örnek verebilir misin? Veririm hocam. Mesela çok sayıda satıcılı. Dünyada kaç tane ayakkabı markası var? Nike var, Adidas var, Puma var.
Düşünün. Kadir Kundura var değil mi? Birçok farklı, yani sayabileceğiniz o kadar fazla marka var ki. Ya da başka bir örnek vereyim. İşte çamaşır makinesi deterjanları. Çamaşır makinesi deterjanları da çok fazla değil mi? İşte Omo'su, Mintax'ı, şusu busu, bir sürü marka var. Var. Ama birbirlerinden ayrıldıkları noktalar var. Mesela diyorum ki ben, ya ben sadece kısa dönemde Dockers giyerim. Başka bir şey giymem. Ya da ailenize sorun. Anneleriniz ya da siz çoğunlukla bir çamaşır makinesi deterjanına böyle e, fanatik noktada bağlısınızdır. Tuhaf bir bağlılığınız vardır. Kısa dönemde o markaya monopol gibi davranırsınız. Ama uzun dönemde iş gelir malın fiyatına bakar. Yani uzun dönemde ya Dockers çok pahalı oldu, ben aslında Nike'da giyerim noktasına gelirsiniz. Kısa dönemde söz konusu firmaya monopol gibi bakarsınız, ayakkabı markasına ya da deterjan markasına, ama uzun dönemde diğer firmaların da farkında olursunuz ve buna göre karar verirsiniz. Sırf bu nedenle, sırf bu nedenle kısa dönemde normal karlarla, uzun dönemde normal üstü karlarla çalışılır. İşte bu marka aslında farklılaştırma demektir. Yani homojen olmayan, farklılaştırılmış mal, heterojen mal demek işte bu demektir. Çoğunlukla markalar, kalite farklılıkları, görünüş farklılıkları, rahatlık, kullanım, temizlikte daha iyi olması vesaire gibi farklılıklardan kaynaklanır. Ve kısa dönemde siz o markaya monopol gibi davranır. Fakat uzun döneme döndüğünüzde piyasa çok sayıda satıcının varlığından dolayı tam rekabete benzer. Zaten eksik rekabet piyasalarının hepsinde işte bir kolu tam rekabete, bir kolu monopole yakın durur gibi düşünebilirsiniz. Monopol elbette ki uç, tam rekabet diğer uç şeklinde kafanızda e, anlattığımı hatırlıyorum ben bu kısmında. Her neyse. İşte söz konusu bu durum. Yani markalaşmanın varlığı aslında bir başka maliyeti doğuruyor. Farkında mısınız? O da ne? Reklam vesaire. Reklam vesaire ekstra maliyet. Maliyetlerin yükselmesi demek. Yükselen maliyetler ve marka bağımlılığının yaratılması o piyasada bir sosyal maliyete neden oluyor. Bakın, bir dara kaybına neden oluyor. İşte söz konusu bu durumların hepsi bir araya geldiğinden dolayı bu bir eksik rekabet piyasasıdır. Monopolcu rekabetten bahsediyorum. Etkin olmayan bir piyasa türüdür. Tüm eksik rekabet piyasalarında olduğu gibi ve sosyal maliyeti vardır. Aklınızdan tüm bunları çıkartmayın diyorum. Ve dediğim gibi çok uzatmadan kısa biçimde monopolcu rekabeti bitiriyorum. Burada anlattıklarımı tam olarak anlamadıysanız yapmanız gereken aslında dönüp Tüm piyasalara bütünleşik bakmak ama özellikle de eksik rekabet piyasaları yani monopol, bundan önceki beş tane videoya ayrıntılı olarak bakmak olur. Sayısal bir soru gelirse orada örneklerini çözdüm. Grafiksel bir soru gelirse orada ayrıntılarını anlattım. Burada sadece bir hatırlatma yaptım. Monopolcu rekabette çok sayıda satıcı vardır. Farklılaştırılmış mal satarlar. Ürün grubu ve algılanan talep eğrisi gibi kavramlar karşınıza çıkar diyor. Bunları unutmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki derste neyden bahsediyoruz? Bir sonraki derste oligopol modellerinden bahsediyoruz kıymetli dostlar. Ders çalışmayı, kanala abone olmayı, balık yemeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.